Evet, şimdi lise öncesi dönemime geldiğimde ben bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Manisa'da doğdum. Ee, Salihli'de büyüdüm. bin dokuz yüz seksen darbesi, bilmiyorum sosyal hareketler sosyolojisi dersi veya o tip böyle dersleriniz var mı? bin dokuz yüz seksen darbesinde Manisa'da sağ sol çatışmasından dolayı çok, e, böyle can kaybı veya çok şiddetli terör, anarşi diyelim mesela olayları olduğu için annemle babam Salihli'ye taşınma kararı almışlar. Ben Salihli'de büyüdüm. Dolayısıyla tam bir sosyolojik gündemin içinde dünyaya gelmişim baktığınızda. bin dokuz yüz seksen darbesi ve bin dokuz yüz seksen öncesiyle sonrası Türkiye'nin de sosyal yapısı çok değişti. Hatta yüksek lisansta Sosyal Hareketler Sosyolojisi adında bir ders görmüştük ve rahmetli sosyolog Profesör Orhan Türkdoğan'ın Sosyal Hareketlerin Sosyolojisi adlı da kitabı da var. Onu da öğrencilere ve herkese öneririm. Çünkü Türkiye sürekli sosyal hareketlerin yaşandığı, sosyal dinamiklerin çok canlı olduğu bir ülke. Şimdi şu fotoğrafı, evet, bin dokuz yüz seksen beş seksen altıda Gazi İlkokulu, Salihli'de İlkokul'daki arkadaşların fotoğrafı. Gördüğünüz gibi kalabalık bir sınıf var. Hemen şöyle hızlıca notlarıma bakayım. Çalışkan ve başarılı bir öğrenciydim. Yani ben ilkokul birden, biraz sonra göreceksiniz, doktora aşamasına geldiğimde de çalışkan ve, e, başarılı bir öğrenciydim. Az önce de sizleri beklerken motivasyonla disiplin arasındaki farkı konuşuyorduk. Yani ben disiplinli bir öğrenciydim. Motivasyon dalgalı olabilir. Bazen motivasyon düşer, motivasyon yükselir ama öz disiplin, disiplin, e, çok önemli bir kavramdır. İçsel disiplin. O açıdan, e, baktığımız zaman size notlarımdan aile kurumunu az önce işte annem babamdan bahsettim. Yani ilkokuldan itibaren annem ve babam sürekli bizim okumamızı teşvik ediyordu. Öğretmenlerle iletişim içindeydi. Okuldaki o veli toplantılarına katılıyordu. Okula ve öğretmenlere değer verip saygı gösteriyorlardı. Bunların bu dönemde azaldığını da biraz sonra size öğretmenlik kariyerimde aktaracağım. Evet, daha sonra Ahmetli'de, Manisa'nın yine başka bir ilçesi Ahmetli'de ben ilkokulu bitirdim. Mesela buradaki öğretmenimiz Hüseyin Koç hemen şurada görünüyor. O ve eşi, Hüseyin Hoca da rahmetli oldu. O ve eşi, eşi de eviydi. Ee, sürekli bizim eve geliyorlardı misafirle. Biz de tabii kaçacak yer arıyorduk yani. Öğretmen geldi eve. Hatta annemize babamıza diyorduk neden öğretmenler sürekli bize geliyorlar? Siz gidin gelmesinler falan diye böyle. Yani sürekli bir e, aile, tabii küçük bir yerleşim yerinde olmanın da avantajı vardı. Aile kurumu, aileyle eğitim kurumunun iç içeli. Yani anne babanın, çünkü ileride sizler de anne baba olacaksınız. Anne babanın bir çocuğun yetişmesindeki rolünü burada aktarmaya çalışıyorum size. Yani bunun avantajını yaşadım. Dolayısıyla lise öncesi dönemimde size aktaracağım temel noktalar çalışkan ve başarılı bir öğrenci olmak, Ee, bu özelliğin çocukta gelişiminde ailenin katkısı. Sonra da ilkokul döneminde yavaş yavaş spora katılıyorduk. Yeni Salihli Spor, işte Mehmet Hocam da bilir. Yeni Salihli Spor vardı bir zamanlar. Onların antrenmanlara gidiyorduk. Evimize yakındı, okula da yakındı. Ee, spora katılım ve çocuk yaşta bir de kendimle ilgili şunu söyleyeyim. Ben çocuk yaşta gözlem yapmayı çok seviyordum. Yani insanlar bir şey yaparken neden yapıp ediyorlar? Onları anlamaya çalışıyordum. Çocukken ben çok konuşmuyordum. Şimdi çok konuşuyor gibi gözüküyorum ama sürekli bir gözlem içinde. Yani insan birliktelikleri üzerine söz söylemek dedik ya, sosyoloji. Hep insan birliktelikleri, işte insanlar niçin ne bileyim dedikodu yapıyorlar, niçin o ona kızıyor, niçin şuna e, öfkeleniyor veya niçin destekte bulunuyor, yardım ediyor. Bir gözlem yapıyordur, ya, yapıyordum. Dolayısıyla sosyoloji, davranış bilimleri dediğimiz psikoloji ve felsefede bu gözlem yeteneği, gözlem becerisi çok önemli.